29 Aralık Cuma günündeyiz. 2023'ün son derbisinde Süper Kupa'da Galatasaray Fenerbahçe karşısında bu dev maç başladı. İki takım 0-0 berabere kalmıştı ligde. Şimdi Ferdi aldı topu bu arada. Ferdi muazzam çalım. İlk dakikalar. Ferdi. Ferdi! Harika gol! Ferdi Kadıoğlu! Daha maçın başı. Ferdi'nin Muslera'ya muazzam golü. Çok uzaklardan avladı kaleyi. İşte tekrar tekrar ekranlara geliyor. Sol ayakla, ters ayağıyla muazzam bir gol Ferdi Kadıoğlu'ndan ve Fenerbahçe Galatasaray karşısında Süper Kupa'da henüz 3. dakikada 1-0 öne geçiyor. Kerem Demirbay aldı topu orta sahanın 2-3 metre solunda. Göbekte Kerem Aktürkoğlu'na verdi. Torreira, Abdülkerim sola aktardı Barış Alper. Sol bekten sol stopere Abdülkerim. Şimdi Barış Alper. Barış pası Zaha offside'da. Wilfried Zaha. Bu da Afrika Kupası'na gidecek mi gitmeyecek mi tartışma konusu. Jayden Oosterwolde şık pas. İsmail Yüksek ondan da şık pas. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Harika hareketler. Ferdi yine çok iyi geçti. Şimdi pası Dušan Tadic. Fenerbahçe çok etkili. Tadic içeride boş arkadaşı var. Kesti. Muslera. Çıktı ve bu topu aldı. Şimdi sola oynadı Muslera, Zaha. Zaha'dan Barış, Barış, Barış. Eveledi geveledi Zaha. Zaha, Zaha. Barış Alper'in önüne derken Bright Osayi Samuel şık geçti Samuel. Hareketler iyi. Samuel top kaybı geldi mi? Hayır. Harika geçti. Pası, top kaybı. Şimdi Zaha, Kerem. Kerem hızlı çıkacaklar. Kerem, Torreira, Torreira, Torreira. İyi bir çalım düşüncesi. Djiku. Tadic. <clears throat> Tadic. Şık pas. Ferdi Kadıoğlu. Sol tarafta attı gitti önüne doğru. Önüne boş bir hareket alanı Ferdi. Şimdi çalımı çok etkili mi? Sacha Boey'e izin vermedi. Ülkede büyük bir tartışma konusu Türkiye'mizde. Ferdi mi, Sacha Boey mi diye. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. Like'larınız ve abone olmanız bizim için çok önemli ve değerli. Bu arada harika bir muz orta Dzeko'ya doğru Tadic'ten. Barış kademede. Wilfried Zaha. Wilfried Zaha. Zaha. Zaha şık çalım. Zaha. Ortaya oynadı Torreira. Sağ oynayayım derken TT'ye gelmedi. Ziyech yok biliyorsunuz. Ferdi. Ferdi. İyi paslaşma Fener'de. Szymański. İsmail Yüksek. Tadic. Dzeko oynayamadı. Şimdi Szymański. Szymański. Fred. Dzeko Fred. Harika paslaşma Fenerbahçe'de. Bright Osayi Samuel. Dzeko. Dzeko döndü. Edin Dzeko!
2-0. Boşnak golcü attı golünü. Edin Dzeko. Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor. Dev kupada, Süper Kupada. Dakika 21. Galatasaray hemen başladı santrayla. Solda Barış, sol stoperine Abdülkerim, Kerem Demirbay, Torreira, Sacha Boey sağda top istedi. Sanchez ona vermedi. Torreira'ya verdi. Torreira pası geçti Kerem. Kerem Demirbay vurayım derken rakip. Abdülkerim Bardakçı sola oynayayım dedi. Offside. Ferdi bu arada solda gerçekten çok etkili. Sağ kanatta İrfan Can oynuyor Fenerbahçe'de. Sağ bekte Bright Osayi Samuel, İsmail Yüksek, Szymanski, Fred orta sahası. Bu arada İrfan Can. İrfan Can şık pası şimdi Bright Osayi Samuel içeride keserse tehlike. Osayi kesti. Muslera orta şut karışımı Bright Osayi Samuel'den. Şimdi Szymanski. Korneri mu kullanacak? Hayır. Tadic'e verdiler. Tadic. Tadic korneri kullandı. Bir kafa. Kerem Aktürkoğlu, Zaha hızlı çıktı Galatasaray şimdi kontra derken Zaha sağa verdi Kerem Aktürkoğlu. Önünde boş bir hareket alanı iyi sürdü. Kerem, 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 Kerem gidiyor. Kaleci çekti Livakovic. Muazzam zamanlama. Livakovic neler yapıyor? Bir şut ve top ağlarda mı? Hayır Tete. Boş kale kaçırdı Tete. Mateus Tete. Shakhtar'da oynadı. Leicester City'de oynadı. Şimdi Galatasaray'da o da ama bekleneni veremedi. Kopenhag maçında bir gol bir asistimi ne vardı sanırsam. Bir o maç iyiydi. Ondan sonra pek de bekleneni verebilmiş değil. Şimdi İrfan Can topuk pası geçmedi Barış Alper. Barış Alper'den sola Zaha derken Djiku. Djiku, şık çalım Djiku, Alexander Djiku Strasbourg'dan geldi o da. Djiku pası güzel. Şimdi Fred, Fred, Fred aldı döndü yine. Bright Osayi Samuel, Fred'den Djiku, Samuel, Fred tek oynadı İrfan Can, Fred tek oynadı İrfan Can. Şimdi Bright, Bright Osayi Samuel, şık çalım, İrfan Can Kahveci, ortaya verdi Dzeko ile Alver yaptı Szymanski. Muazzam pas trafiği Fenerbahçe'de tiki taka. Szymanski, Szymanski sola aktardı. Bu pas trafiğini bozdu. İyi kaydı Ferdi fakat uzun oynadı Sanchez. Sanchez'in uzun oynadığı yer bir kafa. Zaha seken topta aldı, sola verdi. Kerem Aktürkoğlu, Aktürkoğlu, Kerem, Kerem, Kerem sola sürdü. Kerem mukademe de Bright Osayi Samuel ve Djiku. Şimdi geri oynadı Barış Alper derken çok sert bir faul gerçekten. Şimdi Galatasaray sol çizgiden serbest vuruşu kullandı derken pas olarak başladılar. Abdülkerim, Davinson Sanchez top kaybı. Bright Osayi Samuel, İrfan Can kırmızı kart. İrfan Can Kahveci ikinci sarı kart ve kırmızı kart. İlk kartı 9. dakikada yemişti. İrfan Can Kahveci'nin kırmızısıyla Fenerbahçe 10 kişi kaldı. Kerem Demirbay.
Şimdi kullanıyor. Kerem orta mı yapacak, şut mu çekecek? Kerem şutu, Livakovic. Onun için çok da zor bir top olmasa gerek. Szymański'ye vereyim derken çok büyük hata. Szymański. Muazzam müdahale Szymański. Şimdi Fener kontraya çıkar mı? Hayır. Solda Barış Alper kesti. Zaha aldı önüne, muazzam aldı. Zaha. Zaha pası Icardi, izin yok. Jayden Oosterwolde. Oosterwolde. Oosterwolde önüne doğru attı gitti. Oosterwolde hızlı bir stoper. Neler neler yapıyorsun Oosterwolde derken. Kestiler topunu. Şimdi orta sahada Torreira, Icardi, Kerem, Kerem'den sağ Tete, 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 bu da mı gol değil? Livakovic'ten ön top sağa. Szymański'de kaldı. Szymański sağa doğru sürdü topu. Szymański soluna çekti. Uzunca bir top sola. Muazzam bir top oldu Tadic'e. Tadic Sacha Boey'i geçti. Tadic Dzeko'ya keser mi? Tadic orta. Dzeko! Fernando Muslera. Tadic ile Dzeko'nun muazzam uyumu. Gerçekten harika anlaştı iki Balkan oyuncusu. Balkan ekolünden iki oyuncu. Gerçekten ikinci kestiği orta çok etkiliydi. Vurdu kafayı Dzeko fakat Muslera'da kaldı. İkinci yarıda sizlerle beraberiz. Jayden Oosterwolde kalecisini oynadı. Livakovic uzun oynadı. Orta sahada Kerem Demirbay vurdu. Tete, Kerem Aktürkoğlu iyi çalım derken İsmail Yüksek izin vermedi Szymański. Szymański, Davinson, Tadic, Tadic, Tadic. Aldı topu Tadic. Dušan Tadic sola verdi. Harika gitti. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Sanchez karşısındaydı. Pası ise Lucas Torreira. Şimdi Galatasaray atağa çekecek. Kerem Aktürkoğlu orta sahanın göbeğinde. Icardi sola bir top denemesi. Bright Osayi Samuel kesti. Ferdi Kadıoğlu ortada. Tadic sola bıraktı İsmail Yüksek. Sola oynadı. Ferdi Kadıoğlu orada derken pas hatası. Şimdi Tete. Mateus Tete. İyi bir pas. Sacha Boey attı önüne. Sacha Boey. Boey. Boey çok iyi geçti rakibini. Ceza sahasına indi. Sacha. Sacha pas. Vuruş. Dönen topta Zaha ve top ağlarda gol. Wilfried Zaha. Kerem Aktürkoğlu vurdu. Zaha tamamladı. Derbide Süper Kupa'da fark 1'e indi. Ferdi Kadıoğlu.
Stoperini aktardı. Şimdi Jayden Oosterwolde, Ferdi, Tadic müdahale başarılı. Şimdi Oosterwolde kalecisine kadar döndü. Dominik Livakovic, Hırvat kaleciden uzunca bir top. Tete aldı topu, göğüs kontrol muazzam. Şimdi Kerem Aktürkoğlu, Torreira sağ verdi Tete. Tete soluna çeker mi? Çekemedi Samuel. Bir daha Tete'de kaldı Kerem Aktürkoğlu. Kerem, Torreira, Kerem Demirbay, Barış Alper. Barış bunu kaçırdı. Barış Alper Yılmaz kaçırdı bu fırsatı. Abdülkerim. Kerem Demirbay orta sahanın 2-3 metre sol çaprazında aldı. Şutu kaleci Livakovic'te kaldı. Livakovic uzunca bir degaj sola doğru. İyi indirdiler. Tadic'ten Szymanski. Szymanski'nin pası iyi. Dzeko, Dzeko, Dzeko. Orta sahada Barış Alper kademede dikkatli. Kerem Aktürkoğlu. Zaha sağ tarafa uzunca bir top. TT'den çok şık bir top. Şimdi Sacha Boey, Kerem, Kerem dönen top. Samuel. Korner kullanacak Galatasaray 2-0'dan 3-2 şansını arıyor. Zaha top ağlarda. Zaha, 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 Zaha. Jayden Oosterwolde'ye çarpan top. Kaleciyi kontrpiyerde bırakıyor ve ağlara gidiyor. Şanssız an Fenerbahçe için. Zaha'nın bu golüyle 2-2 yaptı skoru. 65'te Galatasaray. Tadic. Jayden Oosterwolde. Dominik Livakovic. Tabii Fener'de yani İrfan Can kırmızı yedikten sonra ve çok erken yedi. Bu arada Kerem Aktürkoğlu ceza sahasında. Kerem Aktürkoğlu kesti. Jayden Oosterwolde dönen top Kerem Demirbay vuruş. Önünde kaldı Kerem Livakovic. Galatasaray 2-0'dan 3-2'yi arıyor. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi serbest vuruşu kullandı. Zaha bıraktı. Bir şut! Olağanüstü bir gol! Tete! Yok böyle bir gol! Olağanüstü bir gol! Mateus Tete! Yok böyle bir gol Tete! Zaha bıraktı. İşte o muazzam vuruş. Jayden Oosterwolde kaydı. Ama başarısız. Mateus Tete'nin bu golü Galatasaray'ı 69. dakikada Süper Kupa'da King Stadyum'da öne geçiriyor. Bildiğiniz üzere bu maç Arabistan'da oynanıyor. Bir Süper Kupa. Sanırsam ilk defa yurt dışında oynanıyor. Saat 20.45'te başladı maç.
Bunu da yeniden sizlerle belirtelim. Ferdi Kadıoğlu, Szymański'yi kaydılar. Kerem, Kerem, Zaha attı gitti. Muazzam geçti. Zaha önünde boş hareket alanı. Harika bir uzun top denemesi, çok kötü. Jayden Oosterwolde solo oynayayım dedi. Bir top kaybı daha geldi. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın ön toplarda başarılı. Kerem vuruşu az farklı uzayda. Dominik Livakovic uzunca bir out atışı. Fred, Dzeko kaydılar topunu yine. Zaha çok şık, Samuel deli oldu. Şimdi Barış Alper. Barış mı? Hayır. Kazımcan. Kazımcan girdi oyuna. Kazımcan şutu. Kazımcan Karataş. Uzaklardan denedi şansını. Livakovic, Djiku. Oosterwolde. Pas hatası. Zaha. Zaha değil pardon, TT. Bir gol daha uzaklardan arıyor TT. Djiku. Livakovic yine aynı şekilde başladı Fener. Bu sefer pas hatası yok. Oosterwolde'den sola. Tadic iyi geçti. Tadic. Sonra da iyi bir müdahale geldi. Torreira'dan uzunca bir top Abdülkerim. Icardi indirdi. Kerem Aktürkoğlu. Livakovic. Fenerbahçe'nin atak yapacak gücü kalmadı. 10 kişi bu kadar süre oynamakta kolay değil gerçekten. Bu arada sektire sektire gidiyor Kazımcan. Top rakip takımda kaldı. Kendi arkadaşına çarpınca Dzeko sola verdi. Tadic. Tadic iyi geçti Sacha Boey'i. Tadic karşısında Abdülkerim. Tadic. Tadic. Abdülkerim. Uzunca oynadı şimdi. Osayi Samuel. Samuel! İşte Sanchez o da sakatlığını atlattıktan sonra bu maçta geri döndü. Bu arada Kazımcan'a başladı Muslera. Kazımcan neler yaptı Kazımcan. Pas hatası Szymański'de kaldı. Dzeko, Dzeko, Dzeko! Muslera izin yok. Kerem Demirbay. Şimdi alamadı İsmail Yüksek. Muslera'da kaldı. Ve Tanguy Ndombele girdi. Onun da dün doğum günüydü. Tanguy Ndombele. Bu arada top muazzam çıkartıldı. Sanchez top önünde kaldı. Dzeko, Abdülkerim. Muslera aldı topu. Muslera. Muslera neler yapıyor? Çıkayım derken top kaybı Samuel, Szymański, Dzeko. Harika müdahale Abdülkerim. Kerem Aktürkoğlu kontra çıktı Galatasaray. Kerem, Mateus Tete, Tete top kaybı. Tadic alamadı topu, Sacha Boey'le kaldı. Sacha Boey, Kerem Demirbay, Ndombele, Ndombele, asfaltla out. Asfaltla değil de kayalıklara çarptı top. Çok kötü bir vuruş geldi. Hamburger kralından. Ve süper Galatasaray 3-2 kazanıyor.